Hasret kafesindeki düşüncelerim, Yürüyün kardeşim diyarına, Ümit yerlerim ve sevda güvercinim, Değiler şehidinin tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, Yürüyün kardeşim diyarına, Ümit yerlerim ve sevda Tahtına. söyleyin ona kardeşin özler seni konu oldun düşlerini ikram edermiş sana hasretlerini billur oldun gözlerini söyleyin ona kardeşin özler seni billur oldun gözlerini İkram edermiş sana hasretlerini, konu oldun düşlerini. Ah diyor değil, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ben yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtında.